Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz kaldığımız yerden devam ediyor. Yukarıdaki bilgilere göre m kare artı m artı bir işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, m kare eksi dokuz, iki kare farkıdır. Ben nasıl yazarım bunu? M eksi üç çarpı m artı üç diye yazabilirim. Bölü m artı üç çarpı n eksi bir bölü n kare eksi bir de iki kare farkıdır. Bunda bir eksilisi n eksi bir çarpı n artı bir diye yazabilirim. Çarpı n artı bir bölü m eşittir eksi iki. Arkadaşlar dikkat edersek n eksi bir n eksi biri götürür. N artı bir n artı biri götürür. M artı üç m artı üçü götürdü. Geriye kim kaldı? Bakın yukarıda m eksi üç, altta da m kaldı. Eşittir eksi ikiye. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak bunu bir ile çarpsam m eksi üç olur. M'yi eksi iki ile çarparsam eksi iki m olur. Peki arkadaşlar bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa atalım. Eksi iki m'yi bu tarafa alırsam artı iki m diye geçer. Burası üç m olur. Eksi üçü de öbür tarafa atarsam artı üç diye geçer. Her tarafını üçe bölsem m'nin değeri bir çıktı. Peki arkadaşlar buradaki ifadeyi yazalım. M'yi bir buldum. birin karesi artı bir artı bir. Arkadaşlar toplam ne eder? bir, iki, üç. O yüzden de doğru cevabımız Diyarbakır. Ofansif hocayla matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.